Bana ve hem doğmuş hem de doğmamış hayatların kurtarılması için, yaşam yanlısı, sevgi müjdeme geri dönün.
In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Laudetur Iesus Christus.
Tüm yaşam bana aittir, diyor Rab ve intikam benim olduğum için, hiç kimse benim gazabım ve yargımla yüzleşmeden bir insan hayatını isteyerek yok edemez veya mahvolmasına razı olamaz. Aldanmayın kardeşlerim. Şeytan gücü paylaşmaz ve eğer öyle görünüyorsa, o zaman bundan yararlananlar, bunun bedelini insan ruhlarıyla çok ağır ödemek zorundadır. Veritatis Missio'nun, dördüncü yüzyıldan sonra şeytanın ve paganların Hristiyanlar için, meşru müdafaa terimine ilişkin yorumunu uyarlayan ilmihali resmi olarak düzeltme yetkisi yoktur. Bu terim aslında bir tehlikeden kaçınmak veya onu saptırmak için tüm hayvanlarda görülen bilinçsiz bir refleksi etiketler, ancak artık yalnızca dünyadaki tüm şiddet için sahte bir gerekçe değil, aynı zamanda sayısız insan ruhu için ölümcül bir tuzak haline geldi. Bununla birlikte, İsa'nın yardımıyla, şiddet üzerine inşa edilen ve şiddet tarafından sürdürülen, modern topluma yönelik bir tehdit olarak rahat yaşamınızı kaybetmek anlamına gelse bile, bu şiddet kavramını reddetme ve ona itaati seçme gücüne sahip olacaksınız. İsa'nın kutsal kalbi ve Meryem Ana'nın lekesiz kalbi bizi kutsasın ve korusun. Amin.